Herkese merhabalar. İçimdeki Tanrıça Podcast kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle meditasyon ile kazandığım 10 maddi ve manevi farkındalığı paylaşmak istiyorum. Hepimiz bir yolculuktayız ve kah güldüğümüz, kah ağladığımız anlar yaşıyoruz, değil mi? Bize öğretilenleri bir bir unutup kendi gerçeğimizi arıyoruz. Kişinin kendi bilincini, ruhunu, maddesini, zihnini ne kadar tanımak istediğiyle zaman da değişkenlik gösteriyor. Bazen gerçekten kafanızın üstünde bir ampulün yandığını hissedebiliyorsunuz aydınlandığınızda. İşte bu düzeyde farkındalık kazanmak, değişim yaşamak, dönüşüm yaşamak, her ne dersek diyelim, bize bilinçaltı kodlamalarımızı anlamada ışık tutuyor, yardımcı oluyor. Terapilerimden, şifalarımdan, konsantrasyon ve yoga pratiklerimden öğrendiğim her şeyi burada sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım hepinize ışık olur. Özellikle duygusal alanlarda benim en çok benimsediğim derslerim oldu. İnsan düşe kalka kendi değerini buluyor, değil mi? Hazırsanız başlayalım. 1. Zekayı ve algıyı geliştirmek. Zihnimizi incelemek ve düşünce kalıplarımızı fark etmek yıllar sürebilir. Çünkü zihin hayat gibi akışta olmaya programlı değil. Hayatı duyduklarıyla ve öğrendikleriyle ölü inançlarla dolduran zihinler, hayatın anında saklı olan o mucizenin onlara ulaşmasına izin vermez. Buna istemsiz bir direnç gösterir. Çünkü etrafına direnç ve ego duvarları örmeye başlar. Güvence ister, evrenin onu mucizeler diyarına götürmesine izin vermez. Ama yanlış anlaşılmasın, zekanızı geliştirmenin tek yolu okumak, masterlar yapmak değil. Püf noktası duygularımızla, duyularımızla iletişime geçmek ve her anı bedenimizde farkındalıkla yaşamak. Gerçekten koklamak, gerçekten görmek, gerçekten bir şey yediğinizde onu tatmak. Doymak için değil, ondan alabileceğiniz bütün hazzı alabilmek için. Gördüğümüz her şey bizi estetik olarak doyurmaya programlı olmalı. İnsanlar olarak ne kadar büyük bir güce, kalbe, yeteneğe, mucizelere sahip olduğumuzun farkında değiliz. Ancak bu farkındalığa ulaşmak, duyularımızı, duygularımızı, zihnimizdeki bilinçaltı kalıplarını tanıyarak mümkün. Algının duyularla elde edilen saf bilgi olduğunu, bu saf bilginin zihin tarafından yorumlanmasının düşünce haline geldiğini anlamamız gerek. Duyularla elde ettiğiniz bu saf bilgileri zihin ve travmalarımız ona etki etmeden tanımaya ve anlamaya çalışın. Zihin eğer araya girerse işte o zaman eski deneyimlerimizi şu ana yansıtmış oluyoruz. Hiçbir şeyi değiştirmeyin. Olduğu gibi anlamaya çalışın. Olduğu gibi görmeye çalışın. Burada olduğu gibi görmek size çok şey katacaktır. Ve bu eski deneyimler her ne kadar sizin peşinizi bırakmasa da o karmik döngüden, o deneyim döngüsünden çıkmanıza yardım edecektir. Duyularınıza güvendikçe, zihinsel kalıplarınızı fark ettikçe, bütün karmik döngülerinizi inceledikçe zaten sezgileriniz de gelişmeye başlayacak. Sezgileriniz gelişmiyor aslında. Sezgilerinize duyduğunuz güven gelişiyor. Kişiliğinizin ve sınırlı yarattığınız bu gerçekliğin genişlemeye ihtiyacı var.
Her birey genişlemeye ihtiyaç duyar. Bütün depresyon yaşayan bireyler kendi alanlarını genişletemedikleri için depresyondadırlar. Ve kendi alanlarını genişletebilmenin tek yolu başka bir yere gitmek, onlara bütün sınırlamalarını özgürleştirecek bir alan yaratmalarıdır. İnsanlığın uyanması gereken şey kendini olduğunu zannettiği bütün sınırlamalardan genişletmek. Bu cinsiyet olabilir, ırk olabilir, millet olabilir. Her neyse kendinizi sadece bir şey olarak görmemek. Bu şekilde zaten 5. boyuta yuvarlanmaya başlayacağız. 2. Hayatı çok ciddiye almadan yaşamak. Why so serious? İle alıntı yapalım önce. Öncelikle ciddiyet, otorite, disiplin gibi kavramların toplumda ne kadar yanlış anlaşıldığını görmemiz gerek. Aslında bunların otorite dediği şey bizi kullanmak, olmamızı istediği şeylere dönüştürmek ve hepimizi robot gibi yaşattırmaktı. Uzun zamandır gözlemlediğim şey, insanlar birbirlerine mutlu olduklarında ne oldu diye soruyorlar. Aslında mutlu olmanın özümüz olduğunu unutturdular. Ne olmadı ki? Hayattayız, yaşıyoruz, anı deneyimliyoruz, tadabiliyoruz, görebiliyoruz. Hayatın bütün güzellikleri burada. Sırf dünyayı göremediğiniz, o küçük alana tıkıldığınız için mutluluğunuzu unutturdular. Evimiz var, ailemiz var. İşlevsiz olsa da bir şekilde ailemiz var. Bize sahip çıkabilecek insanlar var. Güvenebileceğimiz dostlarımız var. Zaten bir elin beş parmağını geçer mi ki? Her şeyden önemlisi şükran duyabileceğimiz bir kalbimiz var. Kendimizi geliştirebileceğimiz bir zihnimiz var. Zihin kendisini okudukça, öğrendikçe, eğitim aldıkça geliştirir. Bu demek değildir ki yüksek öğretim görün. Hayır, ben bundan bahsetmiyorum. Kişisel gelişimden bahsediyorum. İnsanın kendi gelişimini sağlaması gerekiyor. Herkes bu kendi gelişiminden sorumludur. Burada oturup bu videoyu izlemeniz bile sizin kendi kişisel gelişiminize fayda sağlar. Hayatın sizi diğer seviyelere getirmesine izin vermiş oluyorsunuz. Direncinizi azaltmış oluyorsunuz. Gerçekten dünyayla, hayatla öğrenen bir insan dünyaya ve hayata karşı direnci kırılır. O yüzden hayatı daha çok deneyimler. Ancak toplum tarafından köle gibi çalıştırılan ve özgürlüğünü kendi elleriyle teslim etmeye programlamış insanlar bundan mahrum kalır. Sahip olmak istediği şeylerin peşinde koşar. Yalnız değilsiniz. Yalnız olduğunuzu düşünüyorsanız zaten depresyon yaşıyorsunuz. Depresyon yaşadığınızda da hayattan kopmaya başlıyorsunuz. Kendinizi anlamayı bırakıyorsunuz. Hayattan vazgeçiyorsunuz. Hepimiz kendi doğrularımızı bulmak için yanlış yöne yönlendiriliyoruz. Ki bunun yanlış olduğunu, istemediğimiz şey olduğunu fark etmemiz gerekiyor. Bir şeyin size uygun olup olmadığını test ederek anlarsınız. Bu gayet normaldir. Hayatın size verdiği bir dönemdir. Bazı şeylerin bu şekilde yaşanması gerekiyor demek ki. Bundan ne öğrenebilirim diye bakmamız gerek. Böyle olunca çok da fazla ciddiye almamaya başlıyoruz. Çünkü evet, hayat bana bir şey öğretmeye çalışıyor. Ama ne öğretmeye çalışıyor ben bilmiyorum. Bakalım hayat bana neler getirecek? Neler mümkün? Hayatta neler mümkün? Hayatınızı değiştirmek için motivasyona ihtiyacınız var. Hem içinizde hem dışınızda. İlham almaya ihtiyacınız var. İnsanlar içinden gelmeyerek o kadar çok şey yapıyorlar ki. Eğer gerçekten mutsuz hissediyorsanız en değerli olanın kendiniz olduğunu tekrar hatırlamanız gerekiyor. Kimse kimsenin efendisi değildir. Her ne kadar güce sahip olsa da o güç bir gün yanlış kullanıldığında onların elinden alınır. Kimin ne kadar acı çektiğini, kimin nasıl bir karanlıkta yaşadığını dışarıdan baktığınızda göremezsiniz. Onlar gibi olmanıza gerek yok. Kimseyi ne maddi ne manevi ciddiye alıp o kadar yüceltmeyin. Enerjinizi bu şekilde uyumlamak her ne kadar aydın bir insan olsa da karşınızda bu şekilde olması size aslında kötü bir tepki gösterir. Bu bir oyun ve siz başroldesiniz. İnsanlardan yardım isteyebilirsiniz. Siz insanlara yardım edebilirsiniz. İnanılmaz büyük bir özgürlüğünüz var aslında. Dünyayı gezebilirsiniz. Dünyayı gezebilirsiniz dediğimde ama gezmek istediğim yerlere vize alamıyorum, param yok diyorsunuz. Çünkü zihniniz aslında bu aşamayı geçmeye programlanmamış. Sınırlarını keşfetmeye programlanmadınız. Bu yüzden sadece sorunları görüyorsunuz, sınırları görüyorsunuz. Aa, ben gitmek istiyorum. Aa, ama vize var, sınırlar var, param yok. Kendinizi bu şekilde kodlamayın. Siz her şeyi başarabilirsiniz. Her şeyi elde edebilirsiniz hayatta. Bunu anlamanız gerekiyor. Bu sizin yazdığınız bir senaryo ve istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Sadece belirli bir zaman var. Zaman bütün sınırları genişletmenize, kendinizi daha çok keşfetmenize ve eğitmenize yardım olabilecek bir araç. Bir günde bir tane kitabı bitirmeniz de mümkün ama bir günde 10.000 tane kitap bitiremezsiniz. O yüzden belirli bir zamana, bir kararlılığa, bir programa, bir sürdürülebilirliğe ihtiyacınız var. Bunun için de stratejik düşünerek, hayatınızı planlayarak, eğitiminizi, kişisel gelişiminizi, öğretiminizi bir şekilde düzenleyerek buraya ulaşabilirsiniz. Sınırlarınızı genişletebilirsiniz. Bu yolculukta içsel gücünüzü ne kadar pratik ederseniz ve deneyimlerseniz o kadar sınırlarınızı genişletip hayatınızı yaşayabilirsiniz. Kendi gücünüzü deneyimlemek için hayatın her şeklini görmeniz gerekiyor. İyiyi de, kötüyü de, karanlığı da, aydınlığı da. Ben şimdi kendime bakıyorum. Ne kadar aydınlandım, ne kadar kendime bir şeyler öğrettim, ne kadar geliştim. Bunu keşfediyorum ve sonra diyorum ki ama ne kadar karanlıklardan geçtim. Ama ne kadar kötü duygular hissettim. Ama neler neler yaşadım. Çünkü bu bir döngü. Bu karmik döngülerden kendinizi kurtardığınızda daha da aydınlaşmaya başlıyorsunuz. Etrafınızı ve zihninizi size güç veren insanlarla donatın. Her güne başladığınızda bugüne başlayabildiğiniz için şükredin. Bugün, şu an bu tarih bir daha yaşanmayacak. En azından siz göremeyeceksiniz bu bedende. Zaten bu bedende seçtiğiniz hayatı deneyimleyebildiğiniz için her şey çok güzel. Kendinizi özel hissettikçe, özel bir deneyim yaşadığınızı fark ettiğinizde şükran duyduğunuz şeyler artacak. Hayata teşekkür edeceksiniz ve düşük frekanslı insanların ya da deneyimlerin sizi bu kadar etkilemesine izin vermeyeceksiniz. Onların size ait olmadığını fark edeceksiniz. Varoluşla birlikte akmaya başlayacaksınız ve hayatın size getirebileceği mucizeleri daha da deneyimleyeceksiniz. 3. Hayatın kontrolünü ele almak. Sorumluluk duygusu küçük yaşlarda gelişmeye başlar. Örneğin küçükken siz bir şeylerle uğraşırken eğer biri yavaş olduğunuzu görüp sizin elinizden şipşak aldıysa kendi kendime bir şeyleri başaramıyorum, Ben yeterli değilim kodlamasına bile neden olabilir. Zihin çok değişik bir mekanizma. Kendimizi toplumdan öğrendiklerimizle programlamaya başladığımızda kendi özgünlüğümüzü yitirmeye başlıyoruz. Bir eğitimci olarak zaten bu yüzden her çocuğun kendi kendine öğrenmesi gerektiğini düşünüyorum. Bilinçaltınızda o tozlu örtülerin altında kalan bir sürü şey var. Bilinçaltınızı anlamanız gerek. Bilinçaltınızı dönüştürmeniz gerek. Teta beyin dalgalarını da kullanabilirsiniz bunları iyileştirmek için. O kadar çok yöntem var ki bilinçaltınızın aslında ne kadar güçlü olduğunu bu örneklerden görebilirsiniz. Küçükken 1 ve 7 yaş aralığında öğrendiğiniz her şey, o işleme aldığınız her şey, anne babanızı taklit ettiğiniz her ne varsa şu an hayatınızı yönetebilir. Bunun için artık sorumluluğu ele alıp çocukluktan çıkıp ben bir bireyim, ben bir yetişkinim ve hayatımı istediğim şekilde yaşamak istiyorum demeniz gerek. Bu 70 yaşında insanların da pişmanlık duyarak yaşayamadığı şeyler. Lütfen yeterli olduğunuzu kendinize hatırlatın. Bunu hatırlayın. Siz yeterlisiniz. Ben yeterliyim. İstediğim her şeyi elde edebilirim. Tüm zorluklarla başa çıkabilecek güçtesiniz. Hepimizin kendimizi kaybettiğimiz dönemleri olabilir. Bunda bir yanlışlık yok. Ben şu an eğer kendime çok dikkat ediyorsam, içimde ve dışımda bir şekilde aydın yaşamak istiyorum. Evet, belki bir sene sonra çok farklı bir döngüde olabilirim. Hayatım bana ne getireceğini bilmiyorum. Yaşamam gereken karmik döngüler olabilir. Kendimi stratejik olarak planlamam gerekiyor. İrademin hiçbir zaman farkında olmadan yaşamayacağım. Ben ne istersem o olacak. Ben zaten evrenle bir oldukça, kalbimin sesini dinledikçe, sezgilerime güvendikçe ve insanları hayatıma buna göre aldıkça kendi etrafımda da, kendi içimde de hiçbir şekilde bozguna uğramam. Hissettiklerimizi ve yaşadıklarımızı biz seçiyoruz. Her şeyin seçimini biz yapıyoruz. Kendimize nasıl davranılması gerektiğini de biz seçiyoruz. Biri saygısızlık yapıyorsa demek ki biz yanlış bir şey verdik. Sınırlarımızı iyi belirtemedik. Enerjimizden sızdırılan bir şeyler vardı. İnsanların bizden beslenmesine izin verdik. Bunlar mümkün deneyimler ve zaten bu deneyimlerle birlikte kendinize artık değer vermeyi, saygı göstermeyi öğreniyorsunuz. Eğer zihninizde ve hayatınızda hangi duygulara yer vermek istediğinizi çok iyi bilirseniz o zaman ona göre seçimler yaparsınız. Dışarıdaki sadece içimizdekinin yansıması. Biz bir birlik içindeyiz. Sen bensin, ben senim. Bir ayrımımız yok bizim. Her ne kadar kavga ettiğimiz insanlar olsa da, anlaşamadığımız ya da hayatımızda hiçbir şekilde yer edemeyecek insanlar olsa da, ki bu benim hayatımda da var. Yani mesela bu aile bireyleri de olabilir ya da en yakın arkadaşlarınız da olabilir. Yıllar boyu arkadaş kalırsınız ama bir şekilde görevlerini doldurmuş olurlar ve onların gitmesi gerekir. Size yanlış yapmışlardır ve onları siz şu an hatırlıyorsunuzdur. Şu anda kendiniz için ayakta durabiliyorsunuzdur ve isyan ediyorsunuzdur. Böyle şeyler de mümkün. Diğer insanların sizi kontrol edebilmelerinin tek nedeni bunun size izin vermenizdir. Kimse kimseden üstün değildir. Ruh Ne yüksek gönüllüdür ne alçak gönüllüdür. Sadece gönüllüdür. Kimseyi kendinden üstün görmez, kimseyi kendinden alçak görmez. Bir adım atın ve içinizdeki bu sorumluluk bilincini yitirmiş, iradesine güvenilmemiş ve yetersiz hissettirilmiş bu çocuğa bir şans verin. İçinizdeki çocuğu şifalandırın. Duygularınızla ve travmalarınızla yüzleşmek sizi aciz kılmaz. Aksine daha da güçlendirir. Çünkü aynı tür deneyimler geldiğinde çok da güçlenmiş olacaksınız. 4. Tüm hastalıkların psikolojik olması. Gelelim en ilginç farkındalığa. Herkes bir hastalığa yakalandığında ya da hayatında bir şeyler ters gittiğinde en yakınlarını, etrafındaki durumları suçlamaya başlıyor. Ama aslında yüzleşmesi gereken kişi kendisi. Ama bunlar genetik. Ben babamdan aldım, annemden aldım. Buna da geleceğiz. Anlatacağım. Öncelikle bedenimizdeki enerji merkezlerinin az çok siz de farkındasınızdır. Eğer daha çok bilgi sahibi olmak istiyorsanız çakraları araştırmanızı öneririm. Ancak podcast kanalında nasıl zengin olunur, zenginliğin spiritüel sırları olan bölümde bazı çakra özelliklerinden bahsediyorum. O videoyu izleyebilirsiniz. Bu enerji merkezlerinden her biri belirli organların fonksiyonundan ve enerji akışının düzenlenmesinden sorumludur. Yeterli seviyede enerji ve nefes gitmiyorsa problemlere yol açar. Bu problemler tıkanıklık olabilir, blokajlar olabilir. Ve bu tıkanıklıklar organların ve dokuların fonksiyonunu olumsuz etkiler. Ve zihinsel olarak bazı şeylerin farkına varamadığınızda, kendinize iletişim kurmadığınızda, bedeninizi dinlemediğinizde beden bu şekilde organlar aracılığıyla kendisini ifade etmek ister. İnsanlar bedenlerinin bir hafızası olduğunu unutuyor. Bedenin bizim için ne kadar çok şey yaptığını fark edersek ona o kadar değer veriyoruz. Eğer farkındalığınız gelişmemişse bedeninize kötü davrandığınızın işaretidir. Eğer bedenin kendi kendine yaptığı bütün şeyler bizim sorumluluğumuza bırakılmış olsaydı bunu 2 dakika bile yapamazdık. Nefes almayı deneyin. 5 dakika boyunca herkes farkındalıklı bir şekilde nefes alsın. Hiçbir şekilde zihnin başka yere yönlendirilmesine izin vermeden. Nefes alıp verdiğiniz her anı hatırlayın. Bunu söylediğimde nefes aldığınızın farkında mıydınız? Beden size bir mesaj vermek istiyor. Bu çakraları öğrendiğinizde o tıkanıklıkları nasıl açmanız gerektiğini de öğrenirsiniz. Yoga, meditasyon, Reiki, Ayurveda, refleksoloji gibi teknikleri ve çalışmaları deneyimleyebilirsiniz. Bedeniniz sizin için bu kadar çok şey yaparken sizin tek yapmanız gereken şey onu kötülüklerden korumak, onun için güzel şeyler tüketmek ve ona değer vermektir. Evet, başka insanların söylediği gibi genetiksel aktarımlar da mümkündür. Mesela bir çocukta şeker hastalığının olmasının nedeni babasında olduğundan kaynaklı değildir. Çocuk babadan gördüğü şekilde bir şeyleri tükettiğinde ya da yaptığında, aynı şekilde alışkanlıklara sahip olduğunda kendi sindirim sistemini, pankreasını zorlamayı öğrenir. Ya da yeme alışkanlıkları çok benzer olduğundan dolayı bunları deneyimlemesi gerekir ki şifalansın. Genetiksel aktarım şifalanmak için, aynı alışkanlıkları tekrar ettiğimizi görmemiz için bizim karşımıza çıkar. Hastalıkları biz seçeriz. Farkında olmak ve bedene değer vermek için asla geç değil. Yaşınız artabilir ancak zihninizde yaşlanmak zorunda değilsiniz. Zihin bir kastır, beden bir kastır. Bunu daima çalıştırarak kendinizi genç tutabilirsiniz. Sağlığınızı korumak ve iyi halinizi sürdürmek sizin ellerinizde.
Lütfen artık kimseyi suçlamayın. 5. Öleceğimizin farkında olarak yaşamak ve hayatın kıymetini bilmek. Doğum ve ölüm hayatta iki ayrı uç, tezatlık olarak görünse de aslında birdir. Doğduğunuzda bedene doğarsınız. Öldüğünüzde ruha doğarsınız. Ruhani insanların ölmekten ve üçüncü boyuttan kopmaktan korkmamasının nedeni her iki boyutu da bir şekilde iyice tanımasıdır ve geçişleri kolaylaştırmasıdır. Öncelikle tezat kavramların bir olduğunu anlamamız lazım. Öncelikle tezat kavramların bir olduğunu ve birbirlerini tanımladıklarını anlamamız gerek. Herkesin bilinçaltında ölüm korkusu vardır ve bu korku yaşadığınız tüm diğer korkuların temelidir. İnsanlar ebedi bir ruh olduğunun bilincinde olmadığı için ölmekten korkar. Kendinizi sadece üreten bir beden olarak görmek, kendinizi nesneleştirmek ve ürünleştirmektir. Robotlar ve makineler de üretir ancak onların gözleri ve ışıkları yoktur. Bizler ışıktan ve sevgiden var olduk ve geriye döneceğimiz yer de orası. Toplum insanları ölüm korkusuyla kontrol eder. Evrenin özü sevgi ve yaratıcılıktır. Ancak toplum yaratıcı ve sevgi dolu olmanızı istemez. Deccaliyet ile yönetilen bu toplumda inançlı ve kalbi aydın bir insan olmak cesaret ister. Çünkü tanıdığınız her şeye karşı geleceksiniz ve savaşacaksınız. Toplumun inancında sevgi ve yaratıcılık yoktur. Aksine cennet ve cehennem kavramlarıyla insanları korkuturlar. Bunları dini argüman olarak söylemiyorum. Sadece insanların hangi kavramlarla korkutulduklarını bilmeniz gerek. Bazen bildiğimizi zannedip öyle bağlanıyoruz ki o bilgilere, işte bu bizi yobaz yapıyor. En sonunda da Matrix'in kuklası oluyoruz. Ölü inançları hayatımıza sundukça toplumun bizi kullanmasına izin veriyoruz. O yüzden ölümden korkmayın. Siz ebediyetten insanlığı deneyimlemeye geldiniz ve geri döneceğiniz yer yeniden ebediyettir. İnsanın ölümden korkmasının duygusal nedeni ise hayatını doya doya yaşayamamasıdır. Daha yaşayacak çok şeyim var demektir. Ne kadar günü gününe, mutlulukla, neşeyle yaşarsanız o kadar az ölümden korkarsınız. Bedenden gelen içgüdüsel korkulardan bahsetmiyorum. Şu an yolda yürüsek ve bir araba birine çarpsa, o araba çarpmadan önce insanın bedeninde adrenalin yükselmeye başlar. Bu bedenin kendini koruma yöntemidir. Ölüm korkusunu tetikler. Zihinsel olarak kaybolmamış kimse kendini öldürmez. Bu yüzden hayatta pişmanlıklar yaşamak istemiyorsanız, ölüm korkusunu tetiklemek istemiyorsanız hayatınızı ölü inançlarla değil, kendinizle, neşeyle yaşamaya çalışın. Hayatınızın kontrolünü elinize alın ve yapmadığınız şeyler için pişmanlık duyacak kadar beklemeyin. Hayat bir akıştır ve biz öldüğümüzde doğa kendi akışında akmaya devam eder. Birkaç insan ağlar ve sonra unuturlar. Önemli olan şey buradaki deneyiminizin ruhunuzla olan bağınızı güçlendirmesi ve sizi doyurmasıdır. Öldüğünüzde ruhunuzun deneyimlemek isteyip de deneyimleyemediği şeyler hala varsa ruhunuz tekrar buraya gelmek isteyecektir. Yüreğinizin sesini dinleyin ve her gün uyanabildiğiniz için hayata şükredin. Yepyeni bir gün yaşayacaksınız ve sevdiklerinizle yaşayacaksınız. Bundan daha güzel ne olabilir ki? Kalbinizdeki sevgiyi paylaşın, bedeninizdeki ölümlülüğün farkında olun ama bunun sizi demoralize etmesine de izin vermeyin. Yarın öleceğinizi bilseniz bugün kavga eder miydiniz? İnsanlar ölümlülüğünü unutuyorlar. Hayattaki tutkularınızı, misyonunuzu bulun ve sadece bunun için çalışın.
İnsanları mutlu edin, siz de mutlu olun. Önce kendi ihtiyaçlarınızı karşılamayı öğrenin. Sonra size nerede ihtiyaç varsa oraya gidin. Yaşamın size bahşedilmiş bir hediye olduğunun farkına varın. 6. Basit ve anlamlı işler yapmak. Sürekli ne kadar önemli ve ciddi işler yaptığımızla övünüyoruz. Egomuzu besliyoruz. Bazen yaptığımız şeylerin kime ne kadar yarar sağladığını, kime ne kadar zarar verdiğini bile düşünmüyoruz. Hayatta bir şeyler yaparken sessizce ve gönüllü bir şekilde yapmamız gerek aslında. Ego gücünü bireyselliğin ötesinde kullanmaya başladığında sahte benliği üzerinden pohpohlanmak ve ilgi görmek istiyor. Ancak çoğu şeyin farkında olmaz. İltifatlarla yükselen bir ego eleştirilerle çökertilir. O yüzden yaptığınız iyilikleri ve başardıklarınızı insanlarla paylaşmayın. Yaptığımız şeyler övünebileceğimiz şeyler değil. Bunlar sadece insanlara ne kadar yararlı, topluma ne kadar katkı sağlıyor, bunlar önemli. Bir hayvana yardım ediyorsanız, bir insana yardım ediyorsanız bu sizinle alakalıdır. Başkalarının bilmesine gerek yoktur. Bazı hayır işi yapan insanlarda ben sizden üstünüm kompleksinin gelişmesinin nedeni de budur. Koşulsuz bir sevgiyle sadece insanların gelişimiyle alakalı bir şeyler yaptığımızda bu şekilde pohpohlanma ihtiyacı da duymuyoruz zaten. İzleyen izlesin, bilen bilsin, gereken kişi gereken bilgiyi alsın. Onda bir sorun yok. Önemli olan şey kalbinizdeki sevgiyi yaptığınız işe yansıtabilmenizdir. İnsanların hayatına anlam katabiliyorsanız katın. Sevginizi hiçbir canlıdan esirgemeyin ve hayatınızı neşeyle yaşayın. Elbette hayatınızda sizi sınayan insanlar da olacak. Onlar da bir ders ve bütünlükte bir parça taşıyorlar. 7. Korku, öfke ve endişe gibi duygular hayal ürünüdür. Duygular ve duygularımızdan bağımsızlaşma hakkında saatlerce konuşabilirim burada. Duygular yüzeysel olduğu kadar derinlikleri de vardır ve kendimizi onunla etiketlediğimiz zamanlar da olur. Öfke yaşadığınız herhangi bir ortamda eğer ben öfkeliyim derseniz öfke duygusunu kendiniz de etiketlemiş olursunuz. Ama sadece ben öfke hissediyorum derseniz o zaman farklı etkilere neden olur. Bu duyguların size ait olduğunu, sizden bir parça olduğunu düşünerek devam ederseniz ve duygularınızdan kendinizi ayrıştıramazsanız o zaman sınırlarınızı geçmeye başlar. Size öfke getiren deneyimleri yaşamaya başlarsınız. Bir süre sonra öfkeyle kendinizi etiketlersiniz. Tepkileriniz de daha çok görülmeye başlar. Öfkeliyim yerine öfke hissettim, öfke hissediyorum ancak artık bunu seçmiyorum derseniz oldu da bitti. Bu duygular gelip geçicidir. Duyguları sahiplenmeyin. Zekanız her durumda bu etiketi koruyabilmek için üstün bir çaba göstermeye başlar. Size ait olmayan hiçbir şey için bu kadar çaba göstermenize gerek yok. Bilinç dışı yaşansa da bu kadar çaba göstermeyin. Buna hayır deyin. Duygularınızdan kendinizi ayrı görmeye başlayın. Bu sadece zihninizi yorar. Bir o kadar basitken bir o kadar da zaman alan bu süreçte herkes sabırlı olmalıdır. Daha bilmediğimiz ve keşfetmemiz gereken çok şey var. Bu tarz sahiplendiğimiz ve etiketlendiğimiz duygularla hayatımıza neler çekeceğimizi belirlemiş oluruz. Daha yaşanmamış geleceğin getirdiği endişeler, geçmişten gelen korkular ve travmalar. İşte bu duyguların bize ait olmadığını fark etmeli ve şu ana odaklanmalıyız. Eğer bu duyguları sahiplenmeye devam edersek, gelecek için kurduğumuz bütün hayallerde korku, öfke, endişe gibi duygulara da sahip oluruz.
Ve bunlar düşük frekanslı duygulardır. Sadece sizin hayal dünyanızda vardır. Bir nevi kendiniz için yazdığınız bu hayat filminde drama, gerilim, korku öğelerini daha çok kullanmış olursunuz. Sevgi dolu, ilham verici, neşe dolu bir filmde mi oynamak isterdiniz? Yoksa korku dolu, sürekli endişe yaşadığınız, gerilimli bir filmde mi oynamak isterdiniz? Gelecek ve geçmiş artık yok. Hiçbir zaman olmadı. Sadece şu an var. Ve yaşayacağınız şu anı en güzel şekilde yaratın. En özel duygularla yaratın. 8. Değişimin içimizde başlaması. Derdimize devayı sürekli dışarıda aramamız gerektiği bize öğretildi. Tüm sıkıntıların da dışarıdaki etkilerden geldiğini düşündük. Bu sorunları aşabilmek için karşımızdaki insanları bile değiştirmek istedik. Dış dünyanın aslında içimizin yansıması olduğunu unuttuk. İçimizdekileri düzelttikçe, her şeyi sevgi dolu yaşadıkça ve bize ait olmayan her şeyi geride bıraktığımızda ne kadar neşeyle ve sevgiyle dolacağımızı unuttuk. Mutluluğunuzu koşullara bağlamayın. Sizin özünüz mutluluk. Beden, zihin ve ruhunuzun sağlıklı ve dengede olması size mutluluk katabilecek en değerli şeylerdendir. O yüzden her şeyi hissederek yapın ve güneşin doğuşunu izler gibi iç huzurunuzun da doğduğunu hissedin. 9. Sezgilerinizi dinleyin. Yalan olduğunu bile bile kimseye inanmayın ve güvenmeyin. Kimseye ekstra bir şans vermeyin. Hissetmediğiniz şekilde davrandıkça o durumu beslemeye başlarsınız. Kendinize sadık kalın. Bunu ben de yaşadım. Kendime ihanet ettiğimi hissettim. Kalbimi tuttuğumda ben kendime ihanet ettim dedim. Ve hıçkıra hıçkıra ağladım. Kimse sizden değerli değil, kimse sizden üstün değil. Kendinize ihanet etmeyin, bile bile lades demeyin. Olmayacağına neredeyse emin olduğunuz hiçbir şeyi eğlendirmeyin. Vaktinizi boşa harcamayın. Kendinizi kullandırmayın. Kendinize ne kadar saygı gösterirseniz o kadar değer görürsünüz. Kendi hissettiklerinize ihanet etmediğinizde ve buna göre adımlar attığınızda sezgileri güçlü bir insan oluyorsunuz. Ve tek yapmanız gereken şey karar vermek. Kendinizi aldatmak büyük bir acı, büyük bir manipülasyon. Kimsenin sizi kendinizi aldattırmasına izin vermeyin. Bir yalan yaşamak büyük bir ders, ağır bir ders. Hepimiz kendi gerçeğimizi korkmadan ifade etmeliyiz. Ve bu da zaman alıyor. Herkes gidebilir, her şey değişebilir. Korkmayın. 10 ve son ders. Kelimelerinizi düzgün seçin ve dilinizi temiz tutun. Hitap edebilmek ve kendini ifade edebilmek çok önemli şeyler. İletişim okulları bitirmedim. Ancak günlük tutmayı, kendimi ifade etmeyi, şarkılar yazmayı, konuşmayı çok seven biriyim. Öğrendiğim her şeyi başkalarına anlatmayı, deneyimlerimi paylaşmayı da çok seviyorum. O yüzden akışta kaldıkça güzel konuşmaya başlıyorsunuz herhalde. Söylediklerinizden pişman olmayacak şekilde konuşun. İnsanlar hakkında kötü konuşmayın. Frekansınızı düşürmeyin. Dedikodu yapmayın. Bugün savunduğunuzu yarın savunmak zorunda değilsiniz. Hayatta her şey değişebilir. Benim şu an konuştuğum şey bana da saçma gelebilir yarın. Olabilir.
Ben bu yüzden bu değişim özgürlüğümü benimsiyorum diyorum. Bir şey olur, tamamen yepyeni bir insana dönüşürüm, yepyeni düşünceler bulurum. Dilinizi temiz tutun. Kullandığınız kelimeler gerçekliğinizi yaratır ve hayatınızın akışını belirler. Kendinizle dalga geçerseniz, kendiniz hakkında kötü konuşursanız başka insanların nasıl sizin hakkınızda iyi konuşmasını beklersiniz? Abartmayın ve yalan söylemeyin, dedikodu yapmayın, kötü frekanslı şeylerden uzak durun, düşük frekanslı konulardan da uzak durun. Başkası hakkında iyi ya da kötü konuşmak zorunda değilsiniz. Zihinsel enerjinizi, boğaz çakranızı böyle şeylere harcamayın. Çok fazla zihinsel enerjiniz varsa bunu aktivitelerle bedeninizi yorarak dengelemeye başlayın. Su elementinizi ya hareket ederek terle dönüştürün ya da ağlayarak gözyaşlarınıza dönüştürün. Eğer duygularınızı çok yoğun yaşıyorsanız bu verdiğim taktikler işinize yarayacaktır. Zaten yorulduğunuzda fark edeceksiniz. Ağladıktan sonra da yorulur insan. Bu duygular bana ait değilmiş. Benimle alakası yokmuş. Başkalarının çektiği acıları isteseniz de istemeseniz de fark edersiniz. Bu o insanla olan bağınızın ne kadar kuvvetli olduğuna da bağlıdır. Kendinizi iyileştirmeye odaklanın. Dilinizi temiz tutmaya odaklanın. Düşüncelerinizi ve kelimelerinizi iyi seçin. Ne düşündüğünü kontrol edebilen insan her şeyi kontrol eder. Size sizden başka kimse yardım edemez. Evrenin size gönderdiği insanların aslında kötü olmadığını fark edin. Evrenin size bir şey öğretmek istediğini görün. Kötü olarak algıladığımız insanlar aslında bize en çok yardım etmek isteyen insanlar da olabilir. Onları her ne kadar kendimizden uzaklaştırsak da aslında bize yardım etmek istemişlerdir. Ya sınırlarımızı koymakta ya kendimizi ifade etmemizde, herhangi bir şeyde. Artık ders neyse. Duygularınızın ardına sıkışmış olan ve kendini ifade etmek isteyen enerjiyi algılayın. Ruhani olmak her an mutlu olmak demek değildir. Her saniye pozitif olmak demek değildir. Ruh elbet bize dokunur. Sadece onun sessizliğinde onun sesini duymamız gerek. Süper insan olma yolunda kazanılması gereken farkındalıklar, dönüşmesi gereken travmalar var. O sıkışmış duyguları çözdükçe farkındalıklar ve ilahi bilgiler bize akmaya başlar. Öğrenmeniz gereken her şeyi kendi gerçekliğinizin zamanında keşfedeceksiniz. Ya uyanıkken ya da uyurken. Gün gelecek, bazen üzgün hissedeceksiniz. Hayat böyle. Hayat iyi ve kötünün, aydınlık ve karanlığın ötesinde, kutupların ötesinde gerçekleşir. Hep mutlu olmayacaksınız ama hep mutsuz da olmayacaksınız. Duygular gelip geçicidir. Bu da gelir, bu da geçer. Tüm acılardan özgürleşme sürecinde yaşayacaksınız bunları. Kalbinizdeki kederden özgürleşeceksiniz. Duyguları yaşayın ve size vermek istediği mesajı anlayın. Ama onların liderliğinde akışa teslim olmayın. Hatırlamamız ve minnettar olmamız gereken tek şey, ben hissedebiliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İçimdeki Tanrıça Podcast 2. sezonun son bölümüydü. 3. sezonda görüşmek üzere. İyi haftalar.